Programımıza açılış konuşmalarını yapmak üzere Uğur Pişmanlık'ı buraya davet ediyorum.
Bu yıl bu mekanı üçüncü kez kullanmış oluyoruz. Felsefe adına, bu açıdan da çok kendi adıma mutluyum. Felsefe adına çok sevinçliyim. Kitabım 2002'de yayınlandı. Sonra ikinci baskıyı Arkeoloji ve Sanat Yayınlarından çıktı. 39 Filozoflar, Antik Çağda Tarsus Filozoflar kitabında etkinlik gerçekleştirdik. Bu kenti felsefe kenti yapmak adına pek çok etkinliği hayata geçirdik. Bu arada Tarsuslu bir bilim adamı, Cumhuriyet'in ilk sosyologlarından Cahit Orhan Tütengil adına Cahit Orhan Tütengil Sosyoloji Araştırmaları Sempozyumu başlattık. Sandığımızda var. Gelecek yıl 2023'te, yani Cumhuriyet'in 100. yılında gelecek yıl 50 gün sonra da Mersin Mezitli Kent Konseyi'ne taşıdık. Stoa Felsefe Festivali. Stoa Felsefe Festivali'nin birincisini yapmıştık geçen yıl. Bu Mayıs'ta yine bu mekanda 27 Mayıs'ta burada bu etkinliği gerçekleştirdik. İkinci Stoa Felsefe Festivali'ni Anadolu'da Felsefe Yolculuk etkinliği olarak gerçekleştirdik. Anadolu'da Felsefe Yolculuk niye? Onu söyleyeyim hemen. Çünkü Türkiye Felsefe Kurumu yıllar önce böyle bir etkinlik başladı. Yönetim Kurulu aldığı karar gereği geçtiğimiz Ekim ayında bunu yapma kararı aldı ve onu da Tarsus Belediyesi, Aratos Dergisi birlikte gerçekleştirdik Türkiye Felsefe Kurulu'yla.
Biz Tarsus'a Değer Katanlar adında bir yapı oluşturmuştuk ve biliyorsunuz bu yapı içerisinde amacımız Tarsus'un bilinirliğini, tanınırlığını daha da arttırmak. Plastik Sanatlar Kurulu'nda da Sayın Ümit Hocamız da üyelerimizden, kurul üyelerimizden bir tanesi. Biz Tarsus gibi böylesine kadim bir toprağın 10.000 yıl öncesine dayanan tarihiyle, felsefeyle yoğrulmuş bir kadim toprağın böylesine kıymetli bir sempozyumla kendisini ve adını yine daha fazla duyuracak olacağını bildiğimiz için bu etkileşimden gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyız.
Karanlıkta kar yağıyor. Sen Madrid kapısındasın. Karşında en güzel şeylerimizi, ümidi, hasreti, hürriyeti ve çocukları öldüren bir ordu. Sokaklar yaşamımızın bir bölümünün geçtiği mekanlardır. Sokakları geçerek duraklara, iş yerlerine, evlerimize. Bu kendine has işin bugünkü temsilcileridir. Onlar konser salonlarında, stadyumlarda, sahnede.
Ali Ekber Çiçek'i bilirsiniz. Ne diyelim, biyografimin bir döneminde yurt dışında bulunmuştum. Yurt dışında diğer şey tabii ki bu belgeseli izlerken aslında müzik yapsak, oynasak, dans etsek, hani diyordu ya, hayatın kendisiyle dans etmektir, müzik yapmak diyordu birisi. İçinde olanlar, ne diyelim, kandan, insan kanından beslenenler bu konferansta söyleyeceğimiz sözleri dinleyip.
Konuyla ilgili neler yapmışız, neler ortaya koymuşuz baktığımda 2003 Mart ayında Barış bir Ütopya mıdır diye bir yazı yazmıştım. Bunu da birkaç yerde sundum. Daha sonra da bir dergide de yayınlandı. Şöyle bir atasözüyle karşılaşmıştım. Belki çoğunuz duymuşsunuzdur bunu.
Kullanmamız gerekir. İkincisi de esas. Hiçbir bilgiyi rasyoneliteyi bir yere koyarsak biz doğuştan getirmeyiz. Aktarırken işte savaş kültürünü de aktaracağız. Meselemiz de tam buradadır.
Bu etkinliği ve diğer çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu hareketlerle ilgili bazı değerlendirmelerim olacak. Çok özet bir sunum yapmak istiyorum. 10 bin yılına damgasını vurmuş ve gerçekten insanlığı sürekli uğraştırmış bir realite, bir olgu. Ve ciddi yıkıcı sonuçları var. Bunu
Partizan hareketi olarak ayırdığım bir çalışma yapmıştım. Mihver devletlerde de tabii ki Nazi Almanyası başta olmak üzere aslında büyük çoğunluğu orası yani Naziler tarafından kapsandı. Faşist İtalya, Japon İmparatorluğu, Vichy Fransa'sı. Burada dikkat çekici bazı afişler göstermeye çalışacağım.
Şimdi değerlendirme ben şöyle yapacağım. Değerlendirmede bir afişi yorumlarken gösterge bilimde metonimi dediğimiz aslında mecazi mürsel anlamları ortaya koymak, parçadan bütüne bize ne anlatıyor?
İkinci Dünya Savaşı'nda savaş muhabirliği yapar gördüğü bu Dünya Savaşı eserlerinin acı, sert ve net gerçekliğine yansır. Bir diğer nedeni de onun saygın bir sınıftan gelmiş olmasıdır. Buna göre Enrika'yı ziyaret edecek her asker ona bir vesika verecektir.
Mülkiyet farklılığının ortaya çıkması sonucunda savaşa kutsal mücadele kimliği kazandırdılar. İnsanlar kimin için ne için savaştıklarını bilmeden kendileri gibi halktan insanları öldürmeye başladı. Kime babasından saltanat kalırsa kanunun emridir, o kardeşlerini öldürecek.
Buradayız. Buraya bakalım. Tamamdır. Buradayız efendim. Tamam. Buradayız hocam. Buradayız hocam.
Uğur Bey'in de söylediği gibi savaş olsun istemiyoruz elbette ki, barış içerisinde yaşamak istiyoruz. Biz düşünen, sorgulayan, araştıran ve özgürlüğü noktasında daha da bunu huzur içerisinde yaşamak isteyen bir toplum olsun istiyoruz ve Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da yaklaşımımız bu şekilde. Barışın, eşitliğin, adaletin ne kadar kıymetli olduğu bilinciyle bir toplum huzur içerisinde Mersin'de yaşasın, Tarsus'ta yaşasın istiyoruz. Gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyım. Saygıdeğer Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de sizlere selam ve sevgilerini bu vasıtayla getiriyor olmaktan duyduğum memnuniyeti de dile getirmek isterim. Teşekkür ediyorum. Güzel bir sempozyum diliyorum ve sürekliliği olsun istiyorum. Çünkü Tarsus bunu gerçekten hak ediyor zaten. Teşekkürler.
Biz Tarsus'ta bir aydınlanma çabası içerisindeyiz. 19 yıllık dergimiz Aratos Dergisi. Bu kenti felsefe kenti yapmaya çalışıyoruz. Bu kentin tabii arkeolojik değerleri var, tarihsel değerleri var, yerel gıdalar anlamında değerleri var. Bu kentin Cumhuriyet sonrası yaşamış aydınları var. Antik çağda yaşamış 39 filozofu var. Dolayısıyla da Tarsus'a yakışanın, Tarsus'a kimlik kazandıracak olan şeyin felsefe olduğunu düşünüyoruz. Daha önce Anadolu'da felsefe yolculuk yaptık. Stoa Felsefe Festivali gerçekleştirdik. Bugün de Aratos Felsefe Sempozyumu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi pek çok konuğumuz burada, akademisyenlerimiz burada.
Ve yerel yönetimlerin kentin aydınlarına ve bu tür projelere destek vermesini anlamlı buluyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi de bugün bu desteği veriyor bize, sağ olsunlar.
Şimdi Şahmeran sergisini daha önce festival kapsamında da açtık ama bir felsefe sempozyumun içerisinde olması bizim için önemli. Geçmişten geleceğe felsefe, geçmişten geleceğe Şahmeran mitolojisi. Şahmeran üzerinden kadın sorunsalını, Orta Doğu coğrafyasının öykülerini anlattım.